Merhabalar, sesim geliyor mu şu an?
Evet, geliyor.
Heh, kusura bakmayın e, hocam, e, bir aksaklık oldu, şimdi düzelttik. E, öncelikle e, iyisinizdir umarım. E, yeni projeleri başlayan hocalarıma hayırlı olsun diliyorum. E, bugün bu projelerin e, mali kısımlarıyla ilgili e, birkaç e, konudan bahsedeceğim. E, bu e, projelerde öncelikle sözleşmelerinizde e, yazılı kalemleri, bütçe kalemleri ile ilgili oluşturduğunuz kısımlardan sonra e, burada belirttiğiniz işte sarf alımları olsun, hizmet alımları, ondan sonra bursiyerler olsun vesaire. Bu tarz e, belirttiğiniz bütçelerdeki kalemleri e, sizinle bugün biraz e, inceleyeceğiz. E, bu sarf alımları, hizmet alımları vesaire e, projelerinizdeki e, belirttiğiniz şeylerin E B S'den taleplerini yapmamız gerekiyor. E B S'de de bunlarla ilgili e, bir evrak oluşturma e, yeri var. Bu evrak oluşturmadan e, bunların yazıları var. Yazılarını e, şu şekilde ekranda görüyor musunuz bilmiyorum, paylaştım sunumu ama görebiliyor musunuz?
Görülüyor, biraz küçük ama görülüyor.
Hocam onu büyütmeye çalışayım ama. Şimdi E B S'de evrak ekle bölümünden kurum içi giden evrak ekle e, seçiyoruz. Buradan açılan sayfadaki içeriğe e, genel olarak e, yürütücüsü olduğum e, işte şu numaralı, şu başlıklı projemde kullanılmak üzere e, sarf malzeme, hizmet alımı, satın alınması gerekmektedir gibi. İşte bununla ilgili bu hususta alınan teklifler olur. İşte internet sitesinden bir e, şey link olur veya bir proforma fatura olur vesaire. Eklerine de bunu ekleyip yazıda da bunu belirtebiliyorsunuz. Gereğini bilgilerinize işte arz edelim e, gibi. Veya projedeki işte avans alacaksınızdır projenizle ilgili. Bununla ilgili de yine aynı şekilde işte yürütücüsü olduğum şu numaralı projeyle ilgili e, şu kadar avansa ihtiyacım bulunmaktadır. E, bu tarz bir yazı oluşturup e, bunu Teknoloji Transfer Ofisi Koordinatörlüğüne e, gönderecek şekilde yazıyı oluşturmamız gerekiyor. Bu yazıda ekler kısmına da e, dediğim gibi proformalar, teklifler vesaire bunları ekleyebiliyorsunuz. İnternet linki olsun. Diğer tarafta bunu ekledikten sonra sağ taraftaki kırmızı ile belirtilen yerleri zaten dolduruyoruz. Bunlar zorunlu. Evrağın gittiği yer bunu e, Teknoloji Transfer Ofisi olarak e, seçiyoruz. Bunun işte yanında kutucuğu tıklayarak o şekilde seçiyoruz bunu.
Dosya kodunun e, olduğu yerdeki kutucuğu seçerek burada e, ödemeler veya satın alma ile ilgili e, olan bir şeyler var, e, seçenekler var. Bunlardan herhangi birini seçebiliyoruz. Bunda bir kısıtlama yok. Ödemeler veya mali incelemeler var. Bunları biz genelde seçiyoruz bu tür satın almalarla ilgili. Bunu seçebilirsiniz. Konu kısmı otomatikman geliyor. Bunu silip e, tekrardan kendiniz yazabilirsiniz. İşte şu nolu B A P projemle ilgili satın alma e, talebi veya işte e, avans talebi veya TÜBİTAK projesiyle ilgili satın alma veya Ö G R projesiyle ilgili satın alma talebi vesaire.
E bana bunu anlat diyoruz zaten.
Bu şekilde yazabilirsiniz. İmza kısmında yine sizin her zaman oluşturduğunuz gibi imza aşamasını, imzayı seçiyorsunuz.
Bitti mi? Kalem mi? Al.
Evrağı ıslak imzalı veya e-imzalı şekilde oluşturabiliyorsunuz.
Ha, ha yok alalım. Ha, ha yok yok alalım ben.
Ee, burada sol alt köşede de evrağı ön izlemede yapabiliyorsunuz oluşturmadan önce. Kontrolünü yapabiliyorsunuz. E B S'de sol alt köşede e, bir evrak e, şeyi var. Burada ıslak imza veya e-imza ile yapıyorsunuz. Buradan oluşturduğunuz evrağı da sağ üst, üst köşede e, eklediğim evraklar kısmı var. Eklediğim evraklar kısmında buradan da evrağınızı kontrol edebiliyorsunuz. Onu seçtikten sonra eklediğiniz evrağın nerede olduğunu, kimin üzerinde olduğunu e, oradan görüntüleyebiliyorsunuz. Teknoloji Transfer Ofisi biriminde mi veya satın almaya ulaşmış mı veya genel sekreterlikte mi? Bu evrakların çünkü bize geldikten sonra da satın almaya gitme süreçleri var. E, bunlar da biraz sürüyor. Genel sekreterlik veya rektörlüğe çıkacaksa oradan da tekrar satın almaya geliyor. E, bu şekilde bunları evrağı bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Dediğim gibi e, sarf malzeme, hizmet alımı, e, avans talepleriniz, e, bu tür taleplerinizle ilgili bütün e, her şeyi e, E B S'den oluşturmamız gerekiyor. E, bu şekilde e, yani bu e, projede bütçenizde belirttiğiniz tutarlar e, kadar bir e, şey oluşturabiliyorsunuz. E, satın alma talebi vesaire yapabiliyorsunuz. E, bu satın almalar yapıldıktan sonra siz e, satın almayı yapıyorsunuz. Daha sonradan faturası bunun e, alımdan sonra geliyor bize. Biz bunların ödemelerini satın alma ve mali işlerle kendimiz zaten daha sonrasında yürütüyoruz. Eğer avans talebi yaptıysanız avans talebinde siz kendiniz zaten ödüyorsunuz. Faturaları temin ediyorsunuz, evrakları ve faturaları. Bütün faturaların hepsi üniversite adına olmak zorunda. Üniversite adına olmaz ise bunu işleme alamıyoruz maalesef. Ee, üniversite adına kesilecek, düzenlenecek. Ben şirket bilgilerini de zaten paylaşacağım, üniversitenin fatura bilgilerini. Ee, bu şekilde düzenlendikten sonra e, bize bunları iletebilirsiniz. Avans olarak aldıklarınız da yine üniversite adına düzenlenecek. Siz evrakları topluyorsunuz. Bizim bir avans kapama formumuz var. Bu avans kapama formuyla e, bunları zaten bizden talep edersiniz. Biz gönderiyoruz bunları size formu.
Bu avans kapama formuyla bize teslim ediyorsunuz. Kalan bir tutar varsa bu tutarda harcama yapmayacaksanız tekrar geri iade edebiliyorsunuz. Avansınızda bütçenizdeki sarf kaleminiz veya işte diğer maliyetleriniz e, toplamı kadar talep edebiliyorsunuz. Ekstra bir talebiniz olacaksa onunla ilgili tekrardan e, bütçe artırımına gidebiliyorsunuz. E, bu faturalandırma, satın alma ve bu tarz konularla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa şu an bunlarla ilgili cevaplandırma yapabilirim. E, aklınıza takılan bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa bu konularla ilgili cevaplayabilirim onları da. Yoksa ben burs kısmına da geçeyim. Öğrencilerin işte B A P, TÜBİTAK ve Ö G R projeleriyle ilgili e, bursiyer alabiliyorsunuz. E, bu bursiyerlerin başlamadan önce, önce bizim okulumuzda e, bir sigorta girişi yapılması gerekiyor. E, sigorta girişlerini yapmadan önce biz form gönderiyoruz. Bursiyer giriş formu diye. Bu formu doldurup bize iletmeniz gerekiyor. Biz bu bursiyer formunu Personel Daire Başkanlığı'na iletiyoruz. E B S üzerinden ilettiğimiz için üç ila beş gün içinde gidiyor. Girişleri vesaireleri yine beş ila yedi günü buluyor. Giriş yapılmadan önce bursiyerin başlangıcı olmuyor. Bursiyer girişi yapıldıktan sonra bu bütçenizde yine proje sözleşmenizdeki bütçenizde belirlediğiniz burs ücretleri dahilinde ona burs ödemesini her ay e, siz e, burs ödeme evrağı ile beraber gönderiyorsunuz veya öğrenci gönderiyor. E, bu şekilde biz her ay bu öğrencilere belirlediğiniz miktar kadar bursu ödüyoruz. E, bu formları gönderirken de öğrenci gönderiyorsa mutlaka sizi bilgiye ekliyor. Zaten formlarda sizin de imzanız oluyor. Öğrenciyle sizin imzanız oluyor. E, bunları bu şekilde e, B A P bursları ve TÜBİTAK'lar her ay, Ö G R bursları da e, sonuç raporunu teslim ettikten sonra tek seferde ödeniyor. E, o şekilde yapıyoruz. E, burslarla ilgili e, durum da bu şekilde. Yani bunlarla ilgili de yine değişim yapılacaksa, bursiyer değişimi yapılacaksa da e, eğer e, önceki bursiyere belli bir miktar ödendiyse burs bütçenizden kalan kısmı da diğer bursiyer e, alabiliyor. O şekilde devam edebiliyorsunuz. Ne kadar süre kaldıysa geriye ve bütçe kaldıysa onu da diğer bursiyerle devam edebiliyorsunuz. Bursiyer değişimini de yine E B S üzerinden e, talep ederek evraklarıyla birlikte yeni bursiyerin o şekilde yapabiliyorsunuz. Onun da yine aynı şekilde giriş işlemleri tamamlanmadan başlayamıyor maalesef. O şekilde oluyor. Ee, Bu bursiyerlerde e, B A P e, bilimsel araştırma projelerinde e, tezli yüksek lisans ve doktora program, programındaki öğrenciler olabiliyor. Lisans öğrencileri B A P'ta bursiyer olamıyor. E, o şekilde oluyor. TÜBİTAK'ta da yine lisans, yüksek lisans, doktora o şekilde olabiliyor. Ö G R'de zaten lisans öğrencilerine e, yönelik. Bunların şartları Türkiye'de ikamet etmek, bir kurum veya iş yerinde çalışmıyor olmaları gerekiyor bursiyerlerin. Aynı dönemde TÜBİTAK e, yurt içi lisansüstü burs programı ve bursiyeri veya aynı dönemde başka bir projede bursiyer ise bu durum e, değerlendirmeye alınıyor. O şekilde birden fazla burs alabiliyor. Bu projelerde e, öğretim üyeleri tarafından gerçekleştirilen başvuru programlarında işte B A P, Ö G R bunlar da en fazla iki bursiyer görevlendirilebiliyor. E, burs ve e, satın alma süreçlerimiz bu şekilde. E, bizim satın alma yapacağınız zaman eğer projenizde hizmet alımı var ise hizmet alımlarında üniversitemiz K D V tevkifatına tabi. K D V tevkifatı da e, K D V kanunu gereği, K D V kanunu gereği pro, e, bu K D V'nin bir kısmını, e, satıcı bir kısmını biz ödüyoruz.
Tevkifata hatir. Tevkifata hatir.
Bu tevkifat kısmında fatura toplamı K D V dahil iki bin T L ve üzerinde ise e, bunda tevkifat uygulanmak zorunda.
Adam muhtaç.
Fatura geliyor bize iki bin T L ve üzerinde hizmet alımı yapılmıştır. Örneğin danışmanlık hizmeti, tercüme hizmeti veya bir e, ürün yaptırmışsınızdır. Bu hizmet alımına giriyordur. Bu şekilde mal alımı dışındakiler hizmet alımına girdiği için e, fatura tevkifatsız olduğu zaman geri göndermek durumunda kalıyoruz ve bu da hem zaman kaybı hem de e, ürün ve hizmet aldığınız yerde bir ödeme sıkıntısı yaratıyor. Bunları yaşamamak için bu tarz hizmet alımı yapmadan önce bize danışabilirsiniz. Biz size bu konuda yardımcı oluyoruz, destek veriyoruz, e, yönlendirme yapıyoruz. Hangi tevkifat uygulanacak veya uygulanıp uygulanmayacak mı? Bununla ilgili de bu şekilde e, bir durumu var K D V e, kısmında. E, onun dışında e, biz bursiyer ve satın alma ile ilgili e, söyleyeceklerim benim bunlar. Varsa başka sormak istediğiniz bir şey e, bu satın alma süreçleri veya bursiyerlerle ilgili veya projenin diğer mali kısımları ile ilgili onları da o şekilde.
Ee, Ben bir şey sorabilir miyim acaba?
Buyurun hocam.
Ee, şöyle, hizmet alımı için sadece e, hocalar mı E B S üzerinden bunu talep edebiliyor yoksa öğrenciler de böyle bir şey yapabiliyor mu?
Hocam öğrenciler hiçbir şekilde E B S'den talep edemiyor. Bütün talepleri hocalarımız yapıyor. Ö G R projeleri de dahil hepsinde E B S üzerinden hocalarımız talep yapabilir. Öğrencilerin E B S'ye zaten e, girme yetkisi bulunmuyor bildiğim kadarıyla. E, o yüzden yürütücüsü olduğu için de hocalarımız talep etmek durumunda kalıyor bunu.
Tamamdır. Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, Yavuz Selim Bey merhaba, ben de bir şey soracaktım.
Merhaba hocam, buyurun.
Ee, acaba seyahat e, öncesi avans almak gibi bir şey durum olabiliyor mu? Yoksa seyahat harcamaları için?
Tabii olabiliyor hocam. Seyahat harcamalarınızı zaten e, yani genel olarak avans almanızı tercih ediyoruz biz de. E, yani ne kadar bir e, avansa ihtiyacınız varsa ortalama bir miktar belirleyebiliyorsunuz. İşte uçak biletidir, konaklama, yeme içme vesaire. Bunlar ortalama bir e, şey belirleyip avans talebini oluşturuyorsunuz. E, siz bütün harcamalarınızı yapıyorsunuz. Seyahatte şöyle bir durum var. E, normal faturalarda hepsi üniversite adına kesilebiliyor. Fakat seyahat harcamalarında uçak bileti, konaklama bunlar genelde şahıs adına düzenleniyor, düzenleniyor bu şeyler, belgeler. O yüzden burada bir üniversiteye düzenlenme zorunluluğu yok maalesef. Ben uçak biletini üniversiteye düzenletemem. O şahıs adına olduğu için onları kabul ediyoruz zaten. Bunların fişlerini, faturalarını vesairelerini hepsini toparlıyorsunuz harcamalarınızı. Seyahat dönüşü yine avans kapama formu ile beraber zaten düzenleyebiliriz. Bunu düzenledikten sonra da ne kadar harcadıysanız onu düşüyoruz. Geri kalanını yine varsa e, iade ediyorsunuz veya harcamaya devam edeceksiniz, edebiliyorsunuz. Veya avansınızın üstünde harcama yapmışsınızdır. Bütçeniz dahilinde bunu da size ekstra zaten ödüyoruz. Yetmemiştir avansınız. Bütçenizde vardır. Bunu da tekrar zaten ödüyoruz size.
Ee, yine yani E B Y S'den başvuracağız değil mi? Şey için, avans için.
Tabii avans, avans talebi için de E B S'den başvuru yapılacak, evet.
Peki. Bütçe talebimizi hani biz aylar önce oluşturduk ya, şimdi orada malzeme alımı vesaire fiyatlar değişmiş olabiliyor. Onun için de değişiklik yapabiliyor muyuz? Ee, B A P sınırı dahilinde olmak üzere.
Ee, hocam şöyle zaten e, altmış sekiz bin liraya çıkarttık B A P'ı. Ee, ama bu başvurularda ben e, yani kendi fikrim olarak biraz e, düşük buldum.
Hı hı.
Yani talep edilen bütçeleri şöyle, ya tabii ki her e, projenin farklı bir şeyi vardır ama yani fiyatlar da hep değişkenlik gösterdiği için daha önce biz yirmi beş bin lira olan e, bütçede hocalarımız çok sıkıntı yaşadı. Çok talepler geliyordu yani ekstra bütçe talebi. Bundan dolayı zaten bütçe artırımı altmış sekiz bin liraya çıkarıldı. Yani bütçeniz dahilinde eğer yetmezse yani yirmi bin lira otuz bin lira talep etmişsinizdir. E B S'den tekrar talep yani oluşturuyorsunuz. E, bunu B A P komisyonunda değerlendirmeye alınıyor. E, hani bununla ilgili tabii ki değerlendirme için ben bir şey söyleyemem burada ama yani bütçe limiti altmış sekiz bin lira olduğu için e, komisyonda değerlendirilir bu.
Tamam, teşekkürler.
Talep edebilirsiniz yani, rica ederim hocam.
Hı hı.
Başka sormak istediğiniz bir şey var mı hocam? Sorusu olan varsa cevaplandırabilirim. Yani satın alma...
Ben ben soracaktım ama cevabımı aldım. Teşekkür ederim sunum için.
Rica ederim hocam. Ben teşekkür ederim. Başka e, sorularınız olursa e, zaten dahilimden de ben e, cevaplayabilirim. E, her zaman arayabilirsiniz. Mail olarak da direkt maillerinizi e, cevaplayabilirim. Hemen e, yani e, hep arayıp maille de e, direkt danışabilirsiniz. E, bana ulaşamazsınız, T T O'nun mailine yönlendirin. E, T T O'dan da arkadaşlar da size destek verir bu konuyla ilgili. E, yani satın alma süreçlerimiz e, bu konuda biraz önemliydi. Yani yanlış işlem oluyor ve e, süreç uzuyor. Bu yüzden e, bunlarla ilgili biraz e, bunu açıklamak istedik. E, İnşallah hani e, elimden geldiğince açıklamışımdır. E, dediğim gibi tekrardan e, eğer bir şey olursa telefonla da e, mailin üzerinden de size destek verebilirim hocam. Ki teşekkür ediyoruz hocam katılımınız için. Görüşmek üzere.
Biz çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Hocam iyi günler. Sağ olun.